Dediğimi anladınız değil mi?
Sen hiç merak etme. Biz bu işin alasını yaparız beyim.
Hı, İyi. Hadi gidin işinizi yapın hadi.
İyi niyet bunun neresinde Berrin? O kız kasıtlı yapıyor.
Baştan beri sevmediniz Burcu'yu. Ama Zilan deyince akan sular duruyor.
Hazar evli barklı bir adam artık. O kız haddini bilmeli. Kuma gelecek değil ya.
Hiç mi vicdanınız yok? O kız dediğiniz benim torunumu doğuracak.
Lütfen bu konuyu tartışmayın artık. Birazcık benimle ilgilenseniz olmaz mı?
Ah, senin tetkik sonuçlarını alacaktık bugün.
Birini gönderip aldırsak çok merak ediyorum.
Kimseye emanet edemem. Ben gider alırım.
Oğullarım için endişelenmeniz iyi hoş ama unutmayın ki onların annesi benim. Siz sadece halasınız.
Hayrola?
Gidiyorum.
Saçmalama Cesur.
Holding'e babamın yanına transfer oluyorum.
<laughs> Holding işletmeciliğiyle senin ne alakan olabilir ki? <laughs> Hem böyle paldır küldür nereden çıktı bu?
Oyun bitti, büyüdük artık. Boş işler bunlar, organizasyon filan.
Ya yapma, kekleme beni Cesur. Yemezler. İftihar ettim seninle valla. Holding ha. Şöyle 2 dirhem bir çekirdek, kravat falan. Ufaktan ufaktan azgın kapitalist Cesur oluyorsun falan ha. <laughs> Yakışır, yakışır.
Ya kes be kes! Her şey haddinden fazla ciddi, anlıyor musun? Bu cehennemin adına dünya diyorlar. Bıktım, anladın mı? Yoruldum, anladın mı? Yoruldum!
Özlem.
Hangi rüzgar attı seni böyle?
Nasılsın Özlem, iyi misin?
Seni sormalı kaçak. Özlettin kendini. Burcu'yla ayrılmışsınız, çok üzüldüm. Evlendi dediler, inanmadım. Hani nerede yüzü?
Özlem, karım Zilan.
Çok özür dilerim. Hazar bilir beni. Ben patavatsızın biriyim. Hoş geldiniz.
Kayınvalidem Sultan Hanım.
Hoş geldiniz.
Dilan da karımın kız kardeşi.
Bu arada tebrik ederim. Bana bak, karın çok cici ve çok güzel. Ne şanslı adamsın ya.
Senin gibi hanım evladına güvenip de ortak olan da kabahat.
Ortaklık bitti diye dostluğumuz da bitmedi ya. Uzatma artık.
Ulan ne adamsın be.
Sen kılını kıpırdatma. İşin devri için avukatı ben ayarlarım.
Her şeyi toplamışsın. Ama en değerli oyuncaklarını unutmuşsun.
Destan Hanım?
Misafir kabul eder misin kızım? Tanrı misafiri.
Tabii buyurun.
Seni rahatsız ettim güzel kızım. Ama az biraz oturup konuşmayı, dertleşmeyi boynuma borç bildim. Güzel evladım. Bir işe başlarken sonunu da düşünmek lazım gelir. Hazar boşanır da bana gelir diye düşünüyorsan, bunu aklından çıkar. Azizoğullarında bugüne kadar boşanma olmamıştır. Bugünden sonra da olmayacaktır. Hadi ondan da geçtim diyelim. Bu evlilik için ödenen bedel senin düşünemeyeceğin kadar ağırdır. Gençsin, güzelsin, akıllısın. Ne diye yalnız kalacaksın? Kuma gibi ikinci kadın olmak yakışık alır mı? Ben sana yakıştıramam. Yanık yerin otu tez biter. Biten ot da daha bereketli olur derler. Yüreğini yakan acı küllenecek. Yerine tazecik duygular gelecektir. Yuva yıkanın yuvası yıkılır. Sen sen ol, bu işi iyi düşün.